Herkese merhaba, ben Dilgecan Yoncu, Dawless jam performans sanatçısıyım ve aynı zamanda iyi bir müzisyen olmaya da hayatını adamış birisiyim. Arturia Microfreak'i incelediğim serinin bu bölümünde vocoder kısmına geldik. Vocoder ilk bin dokuz yüz otuzların sonlarında, bin dokuz yüz kırkların başlarında kullanılmaya başlayan, günümüzde de çok daha fazla yaygınlaşan, insan sesini taklit eden robotsu vokaller üreten bir synth tekniği, bir sentezleme tekniği olduğunu söyleyebilirim çok kısaca ve basit bir şekilde. Kelime anlamı olarak ses kodlayıcı olarak çevrilen vocoder temelde iki elemana ayrılıyor diyebiliriz. Taşıyıcı ve modülatör. Bir vocoder bir sinyal sesini alır ve modülatör sesinin harmonik bilgilerini değiştirir. Bu sayede de biz insan sesini robotsu bir şekilde duyarız. Vocoder bu şekilde kullanılabilir. Kısaca temel olarak bu şekilde anlatabilirim. Arturia Microfreak'imizde de bunu sağlayabilmek için gooseneck denilen bu tarz masa mikrofonları. Bunların genel adına masa mikrofonu deniliyor. Kelime anlamı olarak kaz boynu deniliyor şeklinden dolayı bu şekilde kullanılıyor. Kendi vocoder mikrofonundan ziyade siz isterseniz telefonlarınızın mikrofonları olan kulaklıklarını da aynı şekilde kullanabilirsiniz. üç buçuk milimetrelik T R R S şeklinde olan girişlere sahip kulaklık mikrofonlarınızı da bu şekilde kullanıp vocoder özelliğini kullanabilirsiniz. Aktif halde getirebilirsiniz. Şimdi vocoder özelliklerimizin biraz daha yakından incelemek için sizi şöyle yukarı alıyorum. Evet, Arturia Microfreak'imizin vocoder bölümündeyiz. Vocoder özelliklerinden bahsedeceğim. Bunları anlatmaya çalışacağım sizlere. Hem içerisinde yer alan kendi presetlerinde özel olarak presetler mevcut. Bunlara tek tek bakacağız. Bunların haricinde diğer hazır olan presetlerinden kendiniz bunları vocoder şekline de dönüştürebilirsiniz. Tipi seçip vocoder kısmına getirdiğiniz zaman içerisinde var olan bütün presetleri de vocoder özelliğiyle beraber kullanabiliyorsunuz. Ve bu şekilde çok bir rahat vocoder özelliğini kullanabiliriz. Bunların her birini filtre ve diğer özelliklerle beraber çok güzel, kolay ve pratik bir şekilde halledebiliriz. Bu vocoder özelliklerimizi kullanırken istersek parafoni tuşu aktif halde değilken bunları mono bir şekilde duyabiliriz. Arturia MicroFreak. İstersek parafoni özelliğini açarak da çok sesli olarak vocoder'ımızı çalıştırabiliriz. Arturia MicroFreak. Arturia MicroFreak. Gayet kolay, kullanıcı dostu ve pratik bir vocoder'a sahip. Vocoder ayarlarımızı yaparken de ayarlar tuşuna bastığımız zaman burada mikrofon ayarlarımızdan Kendi vocoder ayarlarımızı ve bunların ne kadar mikrofona yakın olup uzak olduğunuzla alakalı olarak kendiniz bunları değiştirip güncelleyebilirsiniz. Bu şekilde de halledebilirsiniz. Arturia Microfreak'imizde aynı zamanda chord modu da var. Chord modunu aktifleştirdiğimiz zaman istediğiniz notada istediğiniz akoru duymanızı sağlıyor. Chord modu ile ilgili de akorları basarken parafoni tuşuna da beraber basıyoruz ve bu şekilde o chord'u ona atamış oluyoruz. Şimdi bakalım nasıl yapabiliriz. Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak. Gördüğünüz gibi chord modu ile beraber de çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Vocoder kısmını anlatırken şunlara da değinmeden olmaz. Bunları mod metresiyle beraber ve aynı zamanda art bölümünde, sequencer bölümünde nasıl bunları aynı şekilde güzel bir hale getirebileceğimizi anlatmak isterim. Bunları konuşmak isterim. Birazdan şimdi hep beraber bakacağız tek tek. Onun öncesinde anlatmak istediklerimi anlatıp ondan sonra hepsine tek seferde geçmek istiyorum. Kendi presetlerinden ziyade içerisinde yer alan vocoder olarak özel olarak yerleştirilmiş ve Arturia'nın kendi ses mühendisleri tarafından yapılmış vocoder'lara biraz bakmak isterim. Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak. Bunları aynı zamanda hold tuşuyla beraber de akışta kalmasını sağlayabiliriz. Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak gibi çok kolay bir şekilde bunları halledebiliyoruz. Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak. Gördüğünüz gibi her presetin üzerinde o vocoder ile ilgili bir seviye dedektörü bulunuyor. Buradan da bunu çok kolay bir şekilde görebiliyorsunuz. İsterseniz bunları da değiştirebilirsiniz tabii kendiniz ayarlarıyla, preset ayarlarını yaparak bunları çok kolay bir şekilde oynayabilme imkanınız var. Arturia MicroFreak. Şu an parafoni kapalı olduğu için mono bir şekilde duyduk. Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak. Her bir vocoder'ımızın aynı zamanda burada osilatör kısmından değiştirebileceğimiz çok değişik parametreleri bulunuyor. Hem dalga boylarını hem tınılarını çok değişik bir şekilde ayarlayıp kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Arturia MicroFreak, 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 Arturia, Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak. Çok değişik vokaller yaratabileceğiniz bir sürü preseti bulunuyor içerisinde. Siz bunları dilerseniz mod matrisinizle beraber de kendi istediğiniz şekle ve hale getirebilirsiniz. Arturia MicroFreak. Şimdi şöyle biraz bakalım. Arturia MicroFreak. Arturia MicroFreak. Arturia MicroFreak. Burada hedef ve kaynaklarımızdan gerçekten çok basit ve pratik bir şekilde bunları ayarlayabiliyoruz. Bu özelliğini zaten çok beğendiğimi bir önceki videolarda da sürekli yineliyorum, tekrar ediyorum. Arturia MicroFreak. Arturia. Gördüğünüz gibi A R P modunu açtığım zaman bunu gayet normal bir synthesizer çalar gibi vokallerinizi bu şekilde de üstüne yedirmenizi sağlıyor. Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak. Bence çok güzel bir özellik. A R P ve Sequencer özellikleriyle de ne kadar güzel çalıştığını birazcık bakalım. Aktif etmek için tuşuna basmamız yeterli. Sequencer için de Shift ile beraber Sequencer'a bu şekilde geçiş sağlayabiliyoruz. Arturia MicroFreak, Arturia MicroFreak. Time Division ile beraber buradan kendiniz ayarlayıp ne şekilde devam etmesi gerektiğini de çok pratik bir şekilde halledebiliyorsunuz.
Arturia MicroFreak, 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 Arturia MicroFreak. Arturia MicroFreak.
Aynı zamanda isterseniz buradaki telefon ayarlarıyla beraber güzel bir piyano efekti de yakalayabilirsiniz.
Aman aman aman, nerelere geldik böyle? Nerelere geldik böyle? Dediğim gibi isterseniz çok ritmik ve funk melodiler de yaratabilirsiniz.
Bu bölümde size Arturia MicroFreak'in vocoder kısmından, artık vocoder özelliğinden biraz bahsetmeye, anlatmaya çalıştım. Bunları kendi içerisindeki özelliklerinden ziyade kendi setup'ımda nasıl kullanabileceğimden veya siz kendi setup'ınızda nasıl kullanabileceğinizden bahsetmeye çalıştım. Mod matrisimizin ve üzerindeki diğer sequencer A R P ayarlarının da nasıl vocoder'ımıza etki ettiğini anlatmaya çalıştım. Bunları konuştuk, bunlardan bahsettik. Serinin bir sonraki bölümünde de artık kafamda mod matrisi anlatmak var. Modüler matrixini biraz konuşacağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Videoyu buraya kadar izleyenlere de harika bir sürprizim var. Açıklama kısmına bir indirim kodu bırakıyorum. Bu kodla beraber Arturia ürünlerine çok daha indirimli bir şekilde sahip olabilirsiniz. Serinin bir sonraki videosunu kaçırmamak adına Arturia Türkiye Distribütörü Compel Müziği takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Beni de Dilgecan Yoncu olarak aratıp takip edebilirsiniz. Fikir ve görüşlerinizi de yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.